Seyit Rıza için düşünceniz nedir? Laik sisteme karşı geldi mi? Şimdi Seyit Rıza laik sisteme karşı geldi desem, onun bütün ahfadı, kabilesi, torunları sahtekar olmuş olurlar. Çünkü Tunceli laik sistemin müdafiidir şimdi. Yani Seyit Rıza laik sisteme kafa tutmak için canından oldu. Kendisinden evvel de 2-3 oğlu vardı, onu astılar, sonra onu astılar. Evlat acısı da çektirdiler kendisine. Elazığ merkezde eskiden saray camisi var, saray sineması vardı. Orası mahkemeydi. Üstü belediye. O istasyon caddesinden yukarı çıktın mı tam göğsü belediye. Altı saray sineması. Sinema mahkemeden sonra oldu. Orası mahkemeydi yani. İstiklal Mahkemesi. Orada Seyit Rıza ile beraber yüzlerce, binlerce adamları öldürdüler. Rahmetlik anamın dayısı vardı, Safoğlu. Yani Hanköy'den, Yolçatı'dan Elazığ'a kadar 20 kilometre. Geliyordu bize, bazı hatıralarını anlatıyordu anama. Biz de böyle dinliyorduk. Kızım diyordu, yazın tren istasyonundan şehre kadar dar ağaçlarının gölgesinde dinlene dinlene şehre geliyorduk diyordu. 20 kilometre yolu dar ağacı dikmişler. Belli mesafelerle. Yazın terleyince, sıcak olunca asılı adamın gölgesinde oturuyorduk diyor. Elazığ öyle bir fırtına geçirmiş. Yine bizim bir dostumuz Mehmet Demirel'in babası, Allah gani rahmet etsin. Gittik onunla konuştuk. Vefat edeceğine yakındı. Dedi biz burada esnaflık yapıyorduk dedi. Yani o mahkemenin çalıştığı zaman. Her sabah şimdiki Saray Camisi'nin önündeki o meydanlıkta, eskiden orası şeydi, hapishane camisiydi orası. O meydanda hapishane meydanıydı. O meydanda dedi biz dükkan açmaya gidiyorduk. Her sabah 15, 20, 30 tane cenaze değişmiş oluyordu orada dedi. Akşam alıyorlardı, sabah yenisi. O kadar adileşmiştir ki bizde diyordu. Hiç bakmıyorduk yani kim asılmış diye. O kadar normal hale, hadise haline gelmişti. Orada simit satılıyordu diyor. Giriyorduk, simit alıyorduk. O asılmış adamın dibinde <laughs> simidimizi alıp diyor dükkanı açmaya gidiyorduk.
Seyit Rıza ve kabilesini böyle yaptılar. Bugün onu yapanın adı, yani o Seyit Rıza'nın kabilesini havadan bombalayanın adı burada bir hava meydanına verilmiş. Ve o Seyit Rıza'nın kabilesi silme Halk Partili çıkar. Halbuki onları 1937-38'de bombalatan o günün rejimi. Bilhassa İsmet İnönü ve onun daha yukarısı. Orayı bombalatan 40-50 bin kişiyi idam eden, sorgusuz sualsiz çoluk çocuk öldüren kadın pilot şimdi ismi burada bir havaalanına verilmiş. Neydi adı?
Sabiha Gökçen.
Sabiha Gökçen. O Tunceli'yi bombalayan kadındır o. Mustafa Kemal'in manevi evladı. Ona evlatlık almıştı. Netice-i kelam. Seyit Rıza hakkında ben ne söyleyeyim? Seyit Rıza bugün, yani o gün ne için can verdiyse, ne için onu astılarsa, bugün onun kabilesi, onun etbaı, onun akrabası hepsi onu asanların tarafında. Ona zulmedenlerin tarafında. Onlara havadan bomba yağdıranların tarafında. Halk Parti tarafında yani. Halk Parti tarafında. Evet. Orası çok derin bir mesele. Orası çok derin bir mesele. Yine orayla alakalı bir hatıra. Bu kardeş işi bilmiyor herhalde. Allah rahmet etsin Hulusi Bey o zaman birliğiyle beraber Elazığ'a gelmiş. Albay. Birliğine emir veriliyor. Şeye doğru, Tunceli'ye doğru yola çıkın. Elazığ'ı bilenler o şimdiki sigorta hastanesini ki yıkılmış. Ben şimdi gördüm, yıkılmış ora. Oradan yukarı çıkarken arkadan ulak geliyor. Haber, yani şifreyi yolda veriyorlar. Şifre diyor ki geçtiğiniz yerin arkasında canlı kalmayacak. İnek, sinek, böcek, hayvan, insan, çoluk, çocuk ne varsa geçtiğiniz yerin arkasında canlı kalmayacak. Gelen şifre bu.
Aldım diyor, biz kasap mıyız ya? Biz kasap mıyız? Biz askeriz. Bizim şeyimiz var, kaidemiz var, töremiz var. Biz hastaya el kaldırmayız, çocuğa el kaldırmayız, kadına karışmayız, hayvana karışmayız, ormanı kesmeyiz. Böyle şey olur mu? Böyle gideyim mi gitmeyeyim mi diye yavaş yavaş o dağa doğru tırmanıyoruz diyor. Ondan sonra arkadan bir mektup daha geldi. Ulak. Bu da Kastamonu'da Üstad'dan geliyor kendisine. Üstad orada diyor ki, anlıyorum ki Hulusi'nin bir gailesi var. Mektup öyle başlamış. Hulusi'nin bir gailesi var. Hulusi Bey diyor, o aynen o şifreyi görmüş gibi bana emir verdi Üstad diyor orada. Şöyle, şöyle, şöyle hareket et. İnşallah bulaşmadan çıkarsın o işten. Üstadın emrine göre hareket ettim diyordu. Allah'ın inayetiyle bir sineğin dahi kanına elim dokunmadan oradan çıktım. Yani Seyit Rıza ve en aşağı 40-50 bin kişi, en aşağı Tunceli bölgesinden, ki o zaman Dersim'di, 40-50 bin kişiyi, şimdi Elazığ'da Abdullah Paşa diye bir semt var. O Abdullah Paşa idam ettirdi hepsini. Hepsini öldürdü. Çoluk, çocuk, kadın hiçbir şey demeden. Şimdi Elazığ'a semt ismi vermişler ona. Abdullah Paşa. Ve bu zulmü yapan Halk Partisi bugün orada silme çıkarıyor. Ya komünistleri çıkarıyor, ya Halk Partisi'ni çıkarıyor ki hepsi Halk Parti'nin türevleridir onlar. Onlar analar Halk Parti'dir, onlar oradan türerler. Hulasa Seyit Rıza meselesi derin be kardeş ya, derin. O Seyit Rıza mahkeme olduğu zaman hemen o gün Ankara reisleri Elazığ'a geliyor. Oradaki valiye diyorlar ki bunu asın, Ankara'dan gelenler asılmış görsünler. Hakim diyor ki daha karar vermedik. Siz asın kararı yarın yazarsınız diyorlar. <laughs> Onu da öyle asmışlar. Asmışlar, kararını sabaha yazmışlar. Elazığ o işte çok sıkıntı çekti. Yani onun için Üstad Hazretleri Hulusi Bey'e öyle emretmiş. Sen orada bir Risale-i Nur dinleyeni bulsan çok büyük bir muvaffakiyettir diyor. Çünkü çok zulmettiler yani orada. Dediğim gibi yani 20 kilometre yol şeylerin, asılanların gölgesinde gitmek ne demek? Binlerce, on binlerce insan asılmış.
Bugün maalesef Tunceli, eski Dersim bütün mevcudiyetiyle ecdadını öldürenlerin tarafında. Ecdadını öldürenlere destek veriyor. Yapacak şey yok.